Değerli arkadaşlar merhaba. Çalışmalara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü çalışmamızda dört yüz metre denemesi yapacağız. dört yüz metre denemesine geçmeden önce şunları hatırlatmak istiyorum. Size kademe kademe bahsetmiş olduğum çalışmalarda arkadaşlar on dakika, on beş dakikalık sürelerde koşmanızı istemiştim. Ne zaman ki biz on beş dakika koşabilecek süreye geldik, on beş dakikadan sonra deneme aşamasına geçmiş durumda olacağız. Dolayısıyla durmadan on beş dakika koşamıyorsak dört yüz metre denemesi almanızı tavsiye etmiyorum. Burada arkadaşlar hatırlatmam gereken bir nokta da şu. Bizim sportif performansı geliştirme sürecinde üzerinde durduğumuz üç tane basamak var. Bunlardan bir tanesi beslenme, bir tanesi e, dinlenme, e, diğeri de arkadaşlar çalışma süreci. Çalışma sürecini zaten antrenman süreci içerisinde biz sizinle paylaşıyoruz. Beslenmeyle ilgili olan kısmı da siz e, günlük e, beslenme içerisinde tamamlıyorsunuz. Üçüncü kısım olan dinlenme kısmına da e, üzerinde durmak gerekiyor. Vücudunuzu iyi dinlendirmediğiniz takdirde e, ağrılar veyahut da sakatlık durumları gerçekleşebilir. Bunların önüne geçebilmek adına haftada bir ya da iki gün dinlenme vermenizi tavsiye ediyorum. Bugünlerde genellikle çarşamba ve pazar günleri olsun. İki gün antrenman veyahut da üç gün antrenman yapıp devamında dinlenme yapmanız daha doğru olacaktır. E, bugünkü antrenmanımızın e, konusuna geçecek olursak, bugün antrenmanımızda öncelikli olarak beş dakika ısınmamızı yapıyoruz. Sonrasında beş dakika esnetme germe hareketlerimizi yapacağız. Sonrasında dört yüz metre deneme yapmamızı, e, yapmanızı istiyorum. dört yüz metre deneme ile ilgili de olarak arkadaşlar şunlara dikkat etmeye çalışın. dört yüz metreyi dört eşit parçaya bölün. yüz, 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 yüz olacak şekilde ve her yüz metreyi on beş saniyelerde geçmeye çalışın. Şu an için size vereceğim tavsiye bu. E, videoların ilerleyen zamanlarında zaten detaylı olarak neler yapmak gerektiğini, e, adım sıklığını veyahut da hangi aşamada basmanız gerektiğini sizinle tekrar paylaşacağım. Ama ilk aşamada e, dört yüz metreyi dört aşamaya bölmeniz, dört bölüme ayırmanız ve her yüz metreyi de on beşer saniyede geçmeniz sizlerin yararına olacaktır. dört yüz metre bittikten sonra bir önceki antrenmanımızda olduğu gibi yine on beş dakika normal tempo koşu yapıyoruz. Normal tempo koşu bittikten sonra da beş dakika soğuma hareketlerini yaparak bugünkü çalışmalarımızı bitirmiş olacağız. Bugünkü çalışmamız bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar.